Bir adam sahrada giderken gökyüzündeki bulut içerisinden bir ses işitti. Bu ses git falancanın bahçesini sula diyordu. Adam çok şaşırdı ve bulutu takip etmeye başladı. Kayalık bir yere geldiklerinde bulut içindeki suyu tamamen boşalttı ve orada küçük bir derecik oluştu. Adam hayretler içerisinde bu dereyi takip etti ve sonunda bir bahçeye ulaştı. Bahçede elinde kürek bulunan bir adam suya yön vererek ağaçlarını suluyordu. Ona yaklaştı ve senin adın ne diye sordu. İsmini öğrenince bu adamın bulutta ismi zikredilen kişi olduğunu anladı ve ona başından geçenleri anlattı. Sonra dedi ki, hangi iyiliğin sebebiyle Allahu Teala sana bu suyu ikram etti? Adam şöyle cevap verdi. Ben bahçeden çıkan mahsulün üçte birini seneye tarlama dikmek için ayırırım. Diğer üçte birini ailemle beraber yerim ve diğer üçte birini ise Allah rızası için tasadduk ederim.